Çevre konusunda çeşitli gazetelerde çok çeşitli yazılar yazarak duyarlılık gösteren bir arkadaşımız daha var. Yine kendisi bir radyo programı yapımcısı. Dolayısıyla çevre konusunda sürekli faaliyet gösteriyor. Kendisini izliyoruz. Son bir yılda 99 yılında çok daha fazla çevreye katkı gösterdi. Gözcü Gazetesi'nden Celal Toprak arkadaşımız ödülü vermek üzere Akmaden Genel Müdürü Yusuf Küçük Bey'i rica ediyoruz buraya. Sayın Celal Toprak buradalar sanıyorum. Buyurun.
Tabii ben geç geldim biraz, sayfalarımızı yapmak durumundayız. Onu erteleyemedim. Böyle önemli bir toplantıyı çok önemsiyorum ben. Çevreyle ilgili bir sürü ödül aldım ama çevreyle ilgili ödül almak sanıyorum 60 yaşına da gelsem benim için heyecan verici olacak. Biz yıllar önce Sayın Murat kardeşimle sanıyorum 80'li yılların başında çevre konusuna da değinen, çevre sayfası olan bir gazete, haftalık bir gazete çıkarıyorduk. O zamanlar bu Kızılderili'nin reisin öyküsünü yayınlamıştık. Türkiye'de çok fazla bilinmiyordu. İnsanlar da çok fazla çevrenin o kadar zarar göreceğini düşünmüyorlardı açıkçası. Bir gün işte içecek su bulunamayacak, gölgesinde oturulacak ağaç bulunamayacak noktaya gelineceğini düşünmüyorlardı. Ama biz ta o günlerde Murat kardeşimin uyarısıyla bu konuda yayınlar yaparak kitleleri uyarmaya çalıştık, gayret ettik. Murat kardeşim yine devam ediyor. Biz de devam etmeye çalışıyoruz. Çevreye zarar verenler oldukça devam etmeye de çalışacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Evet, özellikle Çernobil konusunda çok yoğun bir çalışma yapmıştık. Teşekkür ediyoruz. Ersoy Erol Bey.
Öncelikle teşekkür ederim. Zafer Murat'ı ben 92 yılından beri tanıyorum. O günden beri savaşının, doğa için olan savaşının yanındayım. Kolay kolay da bu savaşı bitmeyecek gibi geliyorum. Ama uğraşmasında devam ediyor. Her zaman yanında olacağız. Önce kendim adına, sonra İstanbullular ve bütün çevreyi sevenler adına teşekkür ediyorum.
Yaklaşık bir yıl önce program yapmıştık Zafer Bey'le. Çok keyifli bir programdı. Çevre duyarlılığını beraber paylaşmak güzel bir şey. Ayrıca bu ödül de benim bireysel tarihimde önemli bir yer tutacak. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Her iki katılımcıya katkılarından dolayı. Bu arada biz de örgüt olarak katkılan arkadaşlarımızın çalışmalarını destekliyoruz. Seç firması. Teşekkür ediyoruz. Sayın Küçük. Peki. Güzel. Şaka yapıyorum. Biliyorsunuz ayağım kırıldı o yüzden. Trafik kazası. Kendisi büyük katkılarda bulundu çevre konusunda ve halen de devam ediyor. Erhan Yılmaz TGRT'den kendisini alıyoruz. Yine şimdi size biraz tuhaf da gelebilir. Burada Kumcular Derneği yöneticisi müdürü İlhan Bey'i alalım. Lütfen. Biliyorsunuz kumcular özellikle kum gemileri Kilyos önlerinde ve Terkos Gölü önünde sürekli kum çıkartıyor ve doğayı tahrip ediyorlardı. Biz havadan, karadan çeşitli baskınlar yaparak bu kumcuların doğaya tahribat vermemesi konusunda bir adım attık. Bunu kamuoyuna yansıttık. Fakat sağ olsunlar Kumcular Derneği bu konuda özveride bulundu. Kendi bu işe karışan üyelerini dernekten dışladılar ve kum ticareti yapmasını engellediler. Bir de depremden sonra bir kum gerçeği konulu bir sempozyum düzenleyerek kamuoyunu bilgilendirme yolunda adım attılar. Ancak bu yeterli değil. Kendilerine buraya geldikleri için teşekkür ediyoruz ama kendilerinden yeterli olmadıklarını, daha fazla kamuoyunu bilgilendirmeleri gerektiğini altını çizerek hoş geldin diyoruz ve ödülü vermek üzere.
Her şeyden evvel Zafer Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bugün sağlıklı bir çevre ortamı için doğa savaşçıları olarak yapılan mücadelelerin biz de kurumsal olarak kum ve inşaat sektöründe Terkos Gölü önündeki İstanbul'un en büyük su deposu özelliği taşıyan bölgenin korunması konusunda ilk adımımızı attık. Basında müessesemize bu konuda yöneltilen haksız eleştirileri biz bilimsel olarak yaptığımız incelemelerle daha başka bölgelerde ve kesinlikle oradan kum alan gemilerin bize ait olmadığını, bizim kurum dışında oluşan gemiler olduğunu ve bunu da yine Sahil Güvenlik Boğazlar Komutanlığı'yla işbirliği içerisinde bunların ele verilmesi konusunda çalışmalarımız oldu ve bu çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Her zaman sağlıklı çevre yönünde doğa savaşçılarının yanında olacağız. Teşekkür ediyorum. Size de tebrik ediyorum.
Pırıl pırıl bir arkadaşımız gördüğünüz gibi. Artistliği bırakıp gazeteciliğe geçti. Gazetecilik daha güzel tabii. Yani artist olacak kadar yakışıklısın ayrıca. Teşekkür ederiz. Ajansı'nda çevre konusunda son derece duyarlı ve çalışma yapan Anadolu Ajansı adına Cihan arkadaşımız geldiler almaya. Ekoloji Dostları Derneği Başkanımız Dilek Hanım'ı ödül vermek üzere çağırıyorum. Buyurun efendim.
Ben tebrik ediyorum sizi. Teşekkür ediyorum.
Toplu fotoğraf alacağız daha sonra.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Nasıl? Yok yok.
Ekoloji ve Çevre Dostları Derneği olarak biz de 93 yılından beri faaliyet gösteriyoruz. Fakat bu arada İstanbul'da bir çevre gönüllüleri platformuna ihtiyaç olduğunu gördük. Ve bu platformlara, oluşturulan platformlara da katıldık. Ancak en son olarak İstanbul Çevre Konseyi kuruldu. Bunun kurucusu Zafer Murat Bey'dir. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Şu anda birlikte çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ve ben kendilerini bir doğa savaşçısı kahramanı olarak görüyorum gerçekten. Biz de tabii ki her zaman için yanındayız. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz katkılarınıza.
Vereyim. Bir CD firması değil, bir CD firması Türkiye distribütörü bu ürünün. Ben Tam Makine Yönetim Kurulu Başkanıyım, temel mühendisi. Ürün duyuluyor sesi, biraz daha yükselteyim isterseniz. Evet. Duyuluyor. Bu ürün ekonomik ve ekolojik yakıt tasarruf sistemi. Mucidi bir İtalyan, Anthony De Marco. 4 aydır araçlara deneme bazında takılıyor. Bayilikler, alt bayilikler yapılıyor şu anda. Ürün daha yeni, mücadelemiz devam ediyor. Anlatacağım bu kadar.
Hak ediyor. Gece gündüz demeden ben biliyorum uğraşısını. Çok teşekkür ederiz. Ve sayın basın mensubu arkadaşlarımızla birlikte bir fotoğraf alalım Sayın Güzel. Ödül alacaklar. Tamam. Gözükmüyor ama Sayın Vekilim. Gözükmüyor. Gözükmüyor. Herkese teşekkür ediyoruz. Biraz daha uğraşmamız lazım dediği gibi Sayın Vekilimizin. Biz İstanbul'da, kendisi Ankara'da. İncelirse mahvolacağız hep beraber. Siz tamam deyince biz de.